Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sanki Yedim Derneği olarak elhamdülillah Orta Afrika'nın Uganda ülkesindeyiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Sanki Yedim Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetleri ihtiyaç sahipleriyle paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi de e, Mevlüt Kandili'nde, Mevlüt Kandili dolayısıyla erzak kumanya yardımlarımızı yapılıyor. Köyümüzdeki en ihtiyaçları tespit ettik ve inşallah sizin emanetlerinizi buradaki ablalarımıza, buradaki ailelere teslim edeceğiz. Mevlüt Kandili erzak dağıtımına destek veren abilerimiz Mustafa Yaşar Pehlivan, Gökhan Göller eşinin niyetine, Konar üç tane, Melek Kanbur, Asuman İhtiyaroğlu, Umutcan Musa Günyayla, Dursun Yağcı, Melek Kanbur iki hisse, Şahizer Yener, Yasin Irmak, Ali Bayraktar, Ayşegül Bayraktar, Ömer Faruk Bayraktar, Nedim Furkan Bayraktar, Merve Yel, Kuru ailesi iki tane, Tümen Karataş. Rabbim Teala sizlerden, bu hayır sahiplerinden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim sizi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Şimdi erzaklarınızın dağıtımlarını buradaki kardeşlerimize gerçekleştireceğiz. Rabbim kabul eylesin inşallah. Evet kıymetli kardeşlerimiz, erzaklarımızı sizin adınıza dağıtıyoruz. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Barakallahu minna ve minkum.